Hazır mısın? Hazır olman lazım.
Sen azar işitmeye hazır olduğunu düşünüyor musun?
Bilmiyorum sana ne olur. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün bir plan yaptık. Murat abiniz dışarıda.
Ben değil kesinlikle annem yaptı.
Yani planı ben yaptım bugün. Murat abiniz dışarıda, atölyesinde.
Bildiğiniz üzere.
Murat abinize şimdi şaka yapmayı düşünüyoruz Süheyla ile birlikte.
Ben düşünmüyorum.
Süheyla parmağına gıda boyası sürecek, kırmızı gıda boyası. Ve baba parmağım kestim kopmak üzere diye bağıracak, panikleyecek. Ama tepkisinden çok korkuyoruz. <laughs> Yani ne tepki vereceğini hiç bilemiyorum şu an. <laughs> Biliyorsunuz daha önceleri de şaka yaptık. İnanır mı gerçekten yoksa inanmaz mı bilemiyorum yani. Yoksa panikler mi? Evet.
Neden ben? Abim yapsa mesela.
Abin inandırıcıyı yapamıyor.
Ben ne yapıyorum? Ben ağlıyor mu?
Sen de aynen inandırıcı oluyorsun.
Ağlayamıyorum şu an. Şuradan iki damla su ver.
Şimdi ben yukarıdan abinin odasından çekeceğim, penceresinden.
Önce bir yapalım.
Tamam mı? Hazırlayacağız şimdi. Şey, mutfak havlusunu kullanabilirsin. Tamam mı?
Sen bu havluyu nasıl feda ettin ya?
Ya, o önemli değil artık. Şimdi parmağını dibindeki, bu, bu arada gıda boyası dökülmüş arkadaşlar poşete. Dibindekini kullanabilirsin.
Benim midem kalktı şu an. Bu çok kötü.
Onu çıkarma. Çıkarırsan da şu tabağın içine koy onu.
Nasıl alayım dibindeki?
Onu tabağın içine koy. Çünkü her yere bulaşırsa çıkmayabilir. Hadi şimdiden moda girme. Onu biraz sonra yapman lazım.
Bu ne? Nasıl çıkarayım koyayım? İki elim de batar.
Tamam, o şeyi al oradan, oraya tabağın içine koy. Heh. Şimdi parmağını ba- şey, şunu şey yapma. Şunu parmağını batır. Parmağını batır oraya, elini parmağını batır bolca, havlunun dışına çıksın. Heh.
Midem kalktı ya.
Şimdi havluyu ört üstüne. Havluyu ört, düzgünce ört. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Tezgahtan çıkmayabilir.
Çok iyi.
Havluyu bir ört bakayım bir. Havluyu bir ört, çıktı mı havludan? Onu istiyorum, dur. Heh.
Pek çıkmış gibi.
Azıcık çıkar oradan, azıcık. Onu <laughs> tekrar batır.
Bizden ya biz çok.
Tekrar batır aynı yere. Ne kadar beceriksiziz ya, inanamıyorum. Tamam, orası dışı olsun havlunun. Şimdi öbür tarafını.
Orası içiyor.
Ha, tamam, ört ört ört. Hazır mıyız? Ora görürsün, ora görürsün. Ay, ay çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Ne tepki verecek? Orayı saklama, saklama.
Alnıma yapıştırıp gezme.
Hayır, hayır. Çok korkuyorum.
Ya bir şey soracağım, elim kokmuş gibi hissediyorum, buz gibi de kalmış.
Kızım göstersene orasını. Hı, tamam, orayı eli... Hadi ama.
Sen hak ettin.
Tamam hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sonumuzu hayır eyle ya Rabbi.
İki elim de kırmızı boya olacak, seni de öldürmüşüm yemin ederim.
Ya! Uy, niye sürüyorsun?
Sürmedim. Yanlışlıkla oldu.
Dur şuradan ıslak mendil almaya çalışacağım. Bekle.
Paşanın yüzünden her yeri bir kenara saklıyoruz her şeyi ya.
Boşluk mu?
İnanamıyorum ya, çıkmıyor. Al.
Tamam şimdi gözüme su sür. Onu bırak, o çıkmaz artık, imkanı bile yok.
Gözüne bakacağını sanmıyorum.
Ağladığımı hissetmesi lazım. O yüzden gözüme su sürmen lazım.
Kızım.
Sen hiçbir dizi film bir şey... <laughs>
Gel. Süsürdüm işte.
Suratıma niye su fışkırttın? Manyak mısın?
Susur dedin ya. Kalk hadi kalk.
Öyle demedim ben. Gözümün altına şuradan damla akıt dedim.
Zaten aşırı korkuyorum şu an tepkiden.
Sen ne kadar yeteneksiz bir şey oldun ya.
O poşetin içine akıtma.
Ne diyorsun be?
Tamam yürü. Şimdi kapıda bekle. Ben konumumu alayım, konumumu alayım, tamam mı? Gerçekçi ol ve çekebileceğim alanda dur. Tamam mı? Anladın mı?
Ne diyecek bu? Anam nerede derse ne diyeceğim? Anam öldü.
Bilmiyorum, bilmiyorum derim. Saçmalama, konumumu almaya gidiyorum. Ay çok korkuyorum. Babam kovalarsa kaç, tamam mı?
Konumunu aldığı zaman bağır da çıkayım dışarı.
Tamam. Çok korkuyorum. Nurettin'in pencereden çekeceğim şimdi.
İyi, iyi çok şükür. Hepimiz de iyiyiz.
Söyle. Bekle, telefonda konuşuyor. Ben sana söyleyeceğim, tamam.
Daha iyi, daha iyi.
Hayır, karşı taraf, karşı taraf panik yapar.
Daha iyi ol. Karşı taraftan da iyi.
Bilmiyorum nerede olduğunu, bekle.
Abi arabadan olsa. Ya şimdi
Söyle. Söyle. Çimenin üstüne çek babanı, tamam mı? Çimenin üstüne.
Kalbim acıyor.
Bak diğer yeri kamera almıyor. Çimenin üstünde yap.
Adam küt giderse ne yapacağız? Günah başıma mı kalacak?
Bil Bilmiyorum, saçmalama. Kalbim inecek şimdi, yürü.
Bağırmaya başlayayım.
Şimdi çık.
çalışıyormuş çalışmıyormuş. Ee, bir de Cem'in kardeşi, abisi.
Ne ne?
Bağırarak çıkıyorum.
Evet.
Aynen öyle abi, aynen öyle tabii ki.
Elim yanıyor.
Dur dur.
Tamam, tamam enişte, tamam. Tamam. Benimkiler bana şaka yaptılar, aklımı başımdan aldılar. Sen kapat şunun ümüğünü, ben bir sıkayım. Süheyla.
Ne var?
Vallahi aklımı aldı eşek.
Kafana niye örtüyorsun saf çocuk?
Aleykümselam, aleykümselam enişte.
Niye doğru oynamıyorsun? Kafana niye örtüyorsun boyalı şeyi?
Hadi, hadi görüşürüz. Vallahi aklım aldı.
Süheyla! Daha iyi oynaman gerekiyordu.
Daha iyi oynaması değil, yemin ediyorum aklım aldı. Telefonda konuşuyorum, hiç aklımda bile.
Ölüyorum. Elim acıdı. Ay. Ama bak şimdi bu sefer anlaşabiliriz.
Vallahi benzin attı ya, vallahi vallahi.
Fikir karından çıktı.
Ya bir şaka yapayım dedim ama yapana kadar ben de ölecektim zaten buradan panikten. Ve Süheyla'nın oyunculuğu berbattı.
Onun oyunculuğu berbattı da ben vallahi çok korktum.
Fark ettik onu.
Gelmiş elimi açmaya çalışıyor direkt. Kazıyor bildiğin.
Kızım deseydin acıyor dokunma dokunma diye. Gerçekçi oynasaydın. Ne?
Burada dayağı ben yiyorum, farkında mısın? Karın yaptı.
Bir gün beni kalpten öldüreceğiniz de.
Ay.
Murat ama hiç gerçekçi oynamadı kızın ya.
Ama ben iyi korktum. Vallahi iyi korktum.
Zaten baştan belliydi bunun doğru oynayamayacağı.
Gerçekçi oyna. Mısır yerken gelmiş diyor ki babana şaka yapacağız. Nasıl çıkacak bu şimdi? Kızılderili gibi mi gezeceğim, alnıma mı süreyim?
Ben şimdi.
Kızım şaka yapacaktık, şaka şaka.
Tamam, bu havluyu, ben bunu boyada kullanayım.
Senin biraz ağlayıp... Hayır.
İnşallah.
Bak şimdi gerçekçi oynayacaktın.
Bak. Daha nasıl gerçekte olacak? Benim aklımı aldı be.
Çok çabuk ele verdi kendini ama ya.
Ben burada ağlayarak gelmişim, oyunculuğumu sergileyip gözyaşı yapmışım orada kendime. Sen suratıma su püskürttün be.
Direkt açmasına izin verdin.
Açmasına izin vermedim. Aldı elimden çekti.
Tamam. Gitti parmağım gitti diye bağırman lazımdı orada. Daha heyecanlı olman lazımdı.
Yapmak ister misin? Yok, istemiyorsun değil mi?
Bunu ben, ben sana ödeteceğim bunu.
He.
Vallahi.
Ay bak benim.
Ama hayatım şakaydı, şaka şaka.
Ha, ha, yazıyorum buraya bak. Bak, ha, ha, yazdım buralara. Gördün mü?
Tamam, Süheyla'nın yüzünde tükmükleri görebiliyorum.
Hı. Banyo yap.
Niye ben merak etmiyorum?
Ne Murat? Ne Murat?
Nereye Murat ya?
Zaten hiç planım tutmuyor.
Ne, ne Murat ya?
Bu çocuklar oynayamıyor.
Vallahi aklım gitti. Telefonda konuşuyordum bir de. Enişte selam var.
Aleykümselam.
Bebe.
Tabii bir dahakine artık bacağım koptu şakası yaparız. Ben gidiyorum.
Se- senden alacağım bunun hırsını biliyor musun?
Hadi ama ya, plan senden çıktı.
Ben bilmem. Yapan da uygulayan da sensin.
Benim bir suçum yok. Oyunculuk tamamen kötüydü zaten. Ee,
Film mi çekiyoruz burada?
evet.
Oyunculuk kötü diyor sanki.
Burada şaka çekiyorduk ama sen bütün şakayı berbat ettin.
Yıldız verip atacak işte.
Ben daha iyi oynardım şahsen. Şuna bak ya. Olan havlum oldu havluma.
Ne oldu diyor hala ya?
O çıkmaz havludan. Onu sen bana ver, onu ben kullanırım. Aha geliyor.
Sen hilebazsın. Sen sattın beni.
Sen ne ara geldin buraya ya?
Elimdeki nasıl çıkacak? Ne bağırıyorsun?
Aa, bayağı bulaşmış.
Çıkmıyor, çıkmıyor. Millet insan öldürdüm sanacak.
Sen onu kafana örttün bir de.
Elim.
Ya! Ya! Bu kadar mı kötü olur insan ya?
Git yapan bendim değil mi? Kamerayla elini öyle yapan değil mi? Ulan ben. Elimdeki nasıl çıkacak?
Sabunla.
Emin misin?